Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Türkçe öğretmeni Necdet Akbulut. sekizinci sınıf Türkçe çalışmalarımıza şu ana kadar öğrendiğimiz konularla ilgili karma sorular çözerek devam edeceğiz bu dersimizde. Evet, ilk sorumuz fiilimsilerle ilgili bir soru. Bu parçada numaralanmış cümlelerdeki fiilimsilerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diye soruluyor. A seçeneğinde birinci cümlede sıfat fiil ve isim fiil vardır denmiş. Fabrikanın üretimini artırmak için mak, mek, ma, ışmak isim fiil eklerimizdendi. Çalışma başlattılar. Çalışma sözcüğü de bir fiilimsi. Burada da yine ma, ış, mak eklerinden birini görüyoruz. Bu da bir isim fiil. Sıfat fiil ile karşılaşmadık. Bu kalsın bir kenarda. B seçeneğinde ikinci cümlede bir zarf fiil kullanılmıştır denmiş. Zarf fiiller fiillerden türeyen, eylem anlamını kaybetmeden cümlede durum veya zaman bildiren fiilimsilerdi. Bir şirketle anlaşarak fabrikanın performansını değerlendirdiler. Bu cümlede anlaşarak sözcüğü anlaşmak fiilini arak, erek eki getirilerek oluşturulmuş. Bir şirketle anlaşarak fabrikanın performansını değerlendirdiler. Nasıl değerlendirdiler? Anlaşarak değerlendirdiler. Durum anlatıyor. Eylem anlamını kaybetmemiş. Yani zarf fiil olduğu ortada. Üçüncü cümlede sıfat fiil ve isim fiil vardır denmiş. Yine isim fiil ve sıfat fiili aynı cümlede görmemiz gerekiyor. Bilimsel yöntemlerle yapılan bu inceleme. Hangi inceleme? Yapılan inceleme. An, ası, mez, ar, dik, ecek ve miş eklerini alarak oluşuyordu. Sıfat fiiller, burada sıfat fiil var. Bu incelemeye göre yeni bir sistem kurulmalıydı. İncelemeye sözcüğünde ma, me isim fiil ekini görüyoruz. İsim fiil ve sıfat fiildir yargısı doğru. Dördüncü cümlede bir zarf fiil kullanılmıştır. Bakıyorum, fabrika yönetimi bu işe önem verip hemen gerekli iş bölümünü yaptı. Gerekli iş bölümünü nasıl yapmışlar? Önem verip yapmışlar. Ip, ip zarf fiil eklerinden biri sonuna geldi fiili. Zarf yapmış ve durum bildiriyor. Zarf fiil kullanıldığı için D seçeneğindeki ifade de doğru. Demek ki birinci cümlede sadece isim fiil vardı. Sıfat fiil kullanılmamıştı. Dolayısıyla cevap da A seçeneği olacak.
Bir başka sorumuz. Bu metinde aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Aynı metne bağlı birden çok soru çözeceğiz bu arada. İlk sorumuz bu. Matematik dersinden her öğrenci korkar. Bunun tek sebebi çocuğun matematiği anlayamamasıdır. Başaramadıkça da bu ders çocuklara itici gelir. Doğal olarak derse karşı ilgisizleşirler ve başarısızlığa yenik düşerler. Bu yüzden öğrencilere destek olmalı, onlar da başarısızlıklarının ve eksikliklerinin üzerine giderek ön yargılı olmadan bu sorunu aşmalıdır. Matematik dersinin neden sevilmediğine değinilmiş mi? Değinilmiş. Bakın, matematik dersinden her öğrenci korkar, sevmez. Bunun sebebi de ne? Çocuğun matematiği anlayamaması. Öğrencilerin matematiği itici bulduğuna değinilmiş mi? Başaramadıkça da bu ders çocuklara itici gelir deniyor. Buna da değinilmiş. Matematiğin bir bilim olduğuna, matematik anlamanın veya çalışmanın zor olduğundan bahsediyor ama matematiğin bir bilim olduğunu anlatmaya, bunu kanıtlamaya çalışmıyor metnimiz. Kalsın kenarda C seçeneği. Öğrencilere destek olunması gerektiğine, bu yüzden öğrencilere destek olmalı. Açıkça belirtmiş destek olunması gerektiğini. Bu da var. Cevabımız C seçeneği olacak. Matematiğin bir bilim olduğuna değinilmemiş bu metinde. Metinle ilgili ikinci sorumuza geçiyoruz. Bu metindeki altı çizili sözcüklerden hangisi fiilimsi değildir? Aslında metne hiç dönmeden de bir inceleme yapabiliriz. Başaramamak, başaramadıkça, gitmek, giderek, olmak, olmadan. Bu altını çizdiğim ekler zarf fiil ekleridir sevgili öğrenciler. Sonuna geldikleri fiilin durum ya da zaman bildiren zarflar haline getirirler. Fakat eylem anlamında kaybetmez bu sözcükler. Aşmalıdır sözcüğünde ise malı, meli, gereklilik, kip eki kullanılmış. Fiilimsiler kip eki alamazdı. Kip eki alan sözcükler çekimli fiil olarak değerlendirilirdi. Yani bu sorunun cevabının D seçeneği olacağını parçaya hiç dönmeden de tespit ettik ama dönüp bir bakalım parçaya. Evet, başaramadıkça bu cümlede itici gelir yüklemine sorduğumuz ne zaman sorusuna cevap veriyor. Zaman bildiren bir zarf fiil. Sonrasında giderek ve olmadan sözcükleri var. Aşmalıdır yüklem. Nasıl aşmalıdır? Ön yargılı olmadan aşmalıdır. Nasıl sorusuna cevap veren, durum bildiren bir zarf fiil.
Ve eksikliklerin üzerine giderek sorunu aşmalıdır. Gitmek fiiline de erek eki getirmiş. Nasıl sorusuna yine cevap veriyor. Bu da bir zarf fiil. E, dikkat ederseniz aşmalıdır. Bu cümlenin yüklemi. Az önce de belirttiğimiz gibi kip eki almış. Kip eki alarak yüklem olmuş bu sözcük çekimli bir fiildir. Dolayısıyla fiilimsi olamaz. Yani aynı sonuca bir kez daha ulaşmış olduk. Bu sorunun cevabı D seçeneği olacak. Aşağıdakilerin hangisinde cümleye hakim olan duygu parantez içinde yanlış verilmiştir? Bu da bir cümlenin anlamı ve yorumu sorusu. Çocukluk yıllarıma bir kez daha dönebilsem. Keşke dönebilsem. Bu bir özlem midir? Kesinlikle bir özlemdir. Çocukluk yıllarının duyulan özlemi dile getiriyor. Yeni öğretmenimle tanışacağım için içim içime sığmıyor. İçi içine sığmamak bir heyecan anlatır. Ama bu heyecan mutluluğa yol açacak, mutluluğu sağlayacak bir heyecandır. Olmasını beklemek, istemek anlamında kullanılır. Korku ile örtüşmez. Bu ifade hatalı. Keşke çöpleri yere atmasaydım. Pişman oldum. Yapmasaydım bunu. Bunu da çok net bir şekilde görebiliyoruz. Pişmanlık anlatıyor. Babamın siyah çantasında ne var acaba? Merak ediyor. Öğrenme isteğiyle dolu cümleyi kuran kişi. Merak duygusu oldu. Doğru cevabımız B seçeneği olacak. Bir sonraki soru. Yine bir metne bağlı birden çok soru çözeceğiz. Önce soruya bakalım ilk sorumuza, sonra dönüp metnimizi okuyalım. İlk sorumuz şöyle. Metinde ağır basan anlatım türü aşağıdakilerden hangisidir? Buraya bakmışken söyleyelim amaçlarını. Açıklayıcı anlatımda amaç bilgilendirmekti. Tartışmacı anlatımda amaç düşünceleri değiştirmek, kanıları değiştirmek. Betimleyici anlatımda resmetmek, sözcüklerle görünür hale getirmek. Buna zaten sözcüklerle resim çizme sanatı deniyor. Öyküleyici anlatım amacı da olay içinde yaşatmaktı. Yani görmediğimiz, tanık olmadığımız bir olay öyle bir anlatılacak ki biz o olayın içinde yaşıyormuşuz gibi hissedeceğiz. Şunların ikisi, yani betimleyici anlatımla öyküleyici anlatım daha çok sanatsal metinlerde karşımıza çıkar.
Tartışmacı ve açıklayıcı anlatımlarda daha çok öğretici ve düşünceye dayalı metinlerde karşımıza çıkar. Şimdi dönüp metnimizi okuyabiliriz. Sürgün genellikle yaratıcılığı zorlar. Kişi kendini tanımadığı topraklarda bulduğunda ilk olarak insani dürtülerini nasıl doyurabileceğini, yani bunların nasıl güdü konumuna getirilebileceğini düşünür. Temel ihtiyaçları karşılanmamış birey, sosyal ihtiyaçlarını karşılamayı ya da hayal kurmayı başaramaz. Fizyolojik ihtiyaçlarını tanımadığı topraklarda karşılamayı becerebilen birey bir üst basamağa geçer ve o toprakların bireyleriyle iletişim kurmaya çalışır. Sürgün psikolojisi el verdiği sürece. Bu metinde bir durumun resmedilmediğini ya da bir olay içinde yaşatma amacın bulunmadığını, yani öyküleyici ve betimleyici anlatımlar olmadığını çok rahat söyleyebiliriz. Düşünceye dayalı bir metin. Burada sürgün nedir ve sürgünün insanda oluşturduğu psikoloji ile ilgili bilgiler aktarılıyor. Bir düşünceyi sorgulama, onun doğruluğunu, yanlışlığını ortaya koyma ya da bir düşünceyi öteki düşüncelerden üstün tutma gibi bir durum ve amaç söz konusu değil. Bu durumda sorumuzun cevabı açıklayıcı anlatım olacaktır. Aynı metne bağlı bir başka soru için okuyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisi ögeleri ve ögelerinin dizilişi bakımından metindeki altı çizili cümleyle özdeştir? Yine metne dönüp altı çizili cümleye bakalım. Altı çizili cümlemiz temel ihtiyaçları karşılanmamış birey sosyal ihtiyaçlarını karşılamayı ya da hayal kurmayı başaramaz. Başaramaz cümlenin yüklemi. Başaramayan kim diye sorduğum zaman temel ihtiyaçları karşılanmamış birey cevabını alırım. Buraya kadar olan bölüm özneyi oluşturuyor. Temel ihtiyaçları karşılanmamış bir birey neyi başaramaz? Sosyal ihtiyaçlarını karşılamayı ya da hayal kurmayı. Neyi sorusunun cevabı olan bu bölümün hepsi de nesne. Şimdi tekrar sırasıyla yazarsak bu cümlede altı çizili e, parçada altı çizili cümlenin ögeleri özne, nesne ve yüklem diye sıralanmış. Özne, nesne, yüklem. Şimdi biz bu sıralamaya e, benzer bir sıralama arayacağız. Nerede arayacağız? Seçeneklerde arayacağız. Buraya da yazıyorum. Öge sıralaması özne, nesne ve yüklem olmalı bulacağımız cümlenin.
A seçeneği, kardeşimle İstanbul'dan Ankara'ya gideceğiz. Gideceğiz bu cümlenin yüklemi. Gidecek olan kim? Biz, gizli özne. Cümlede biçimce yer almadığı için ben buna gizli özne dedim. E bizim e, aradığımız cümlede özne açık olmalı. Biliyorsunuz ki gizli özneler öge sıralaması veya sayısı sorulduğu zaman değerlendirmeye alınmıyordu. Gizli özne olduğuna göre bu seçeneği baştan eleyebilirim. Hiç uğraşmayacağım. Ayşe oradan koşarak uzaklaştı. Uzaklaştı cümlenin yüklemi. Uzaklaşan kim? Ayşe, özne. Özne cümlenin içinde bulunuyor. Ayşe nereden uzaklaştı? Oradan. Nereden sorusunun cevabı dolaylı tümleç, yani yer tamlayıcısı. Fakat bizim aradığımız cümlede yer tamlayıcısı yok. Bir de burada koşarak nasıl sorusunun cevabı olan bir zarf tamlayıcısı var. Bu da cevap olmaya uygun değil. Acil servis yaralıları tedavi etti. Tedavi etti bu cümlenin yüklemi. Tedavi eden kim sorusunun cevabı acil servis. Özne, acil servis kimi tedavi etti? Yaralıları. Soruda da cevapta da ihal eki var. Burası da nesneyi oluşturuyor. Bizim bir önceki metinde altı çizili cümlemizde görülen sıralamayla aynı. Özne, nesne, yüklem. Cevap olabilir C seçeneği. D'ye bakalım. Öğleden sonra buluşacaktık. Buluşacaktık yüklem. Buluşacak olan kim? Biz. Biz cümlede yer almıyor. Gizli özne. Gizli özne olduğu zaman öge sıralamasında değerlendirme dışıdır demiştik. Cevabı zaten bulmuştuk. C seçeneği cevap olacak. Bir başka soru. Bu da yazım kuralları ile ilgili bir sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde kısaltmaların yazımında yanlışlık yapılmıştır? Şöyle göz ucuyla bakıyorum. Bütün seçeneklerde büyük harfle yapılmış kısaltmalar kullanılmış. Bunlarla ilgili kuralları hatırlıyorsunuz. Her sözcüğün ilk harfi alınarak yapılmış kısaltmalarda özel bir isim birden çok kelimeden oluşuyorsa bu tür kısaltmalarda nokta kullanılmaz demiştik. Ve yine seçeneklerin hepsinde bu kısaltmalara ekler getirilmiş. Muhtemelen eklerle ilgili bir problem tespit etmemiz isteniyor. Okuyalım. Kurs için A, B, D, Y gitti. Kısa okunuşa uyduruyorduk ekleri. Amerika Birleşik Devletleri ne değil. Kısa okunuş A, B, D, Y. Gayet uyumlu. Herhangi bir hata yok burada. Akut'un arama kurtarma timi diye if okumuyoruz. Akut diye okuyoruz. Kısa okunuş bu. Akut'un gelmesi uzun sürdü. Burada da herhangi bir problem yok. Kısa okunuşa uygun. Bu belgeyi S G K'den aldım. S G K diye okuduğum zaman belki yadırgadınız bazılarınız. Neden K? K değil de K. S G K değil midir onun doğrusu? Bizim alfabemizde bütün ünsüzler E sesiyle seslendirilir. Yani biz alfabeyi sıralarken A, B, dikkat ederseniz parantez içinde yazıyorum. C diye devam ediyoruz. E, doğal olarak K değil K diye seslendirilecek. Bunlar B, C, Ç diye devam etseydi K diye seslendirirdik. K diye bir ses yok bizim alfabemizde. S, G, K'den uyumlu, herhangi bir problem yok. Kardeşim Açık Öğretim Fakültesi ne? Açılıma uydurmuş. Halbuki biz açılımla uğraşmayacaktık. Nasıl okuyacağız? A, Ö, F, Y. Kısa okunuşu uyduracağız. Açılımı düşünmeyeceğiz. Burada bir hata tespit ettik. Yazım yanlışı var. Cevap da D seçeneği olacak. Yine bir metne bağlı sorular çözeceğiz. Onun için önce ilk sorumuzu okuyalım, sonra metne dönelim. Bu metnin anlatımı için aşağıdakilerden hangisi söylenemez diye sorulmuş. Hangisi söylenemez? Bir okuyalım metnimizi. Eskiden Bodrum şimdi olduğu gibi kalabalık olmadığından yabancı çehreler hemen dikkatimizi çekerdi. Bir akşam hava kararırken gözü çekik, elmacık kemikleri çıkık, kısaca boylu, bacakları hafif çarpık, beyaz şortlu bir adamla karşılaşmıştık. Adama bir daha bakınca onun ünlü bir balet olduğunu anlayıp fena bir şok geçirdik. Demek ki sahnede dans ederken seyircileri büyüleyip kendilerinden geçiren o eşsiz balet böyle bir adamcağız oluyormuş. Sahne ışıklarından uzaklaşıp gerçek yaşamın acımasız ışıkları altında kalınca. Evet, metnimizi okuduk. Hem betimlemeler söz konusu hem de olay var. Yani öyküleyici ve betimleyici anlatım iç içe. Seçeneklere bakalım. Betimleyici ögelere yer verilmiş mi? Kesinlikle. Bir sürü sıfat kullanmış. Boyundan bahsetmiş, yüzünün renginden bahsetmiş, kilosundan bahsetmiş. Betimleyici öğeler var. Nedeniyle verilen yargı yoktur diyor B seçeneğinde. Ben burada metne dönme ihtiyacı duyuyorum. Yanlış hatırlamıyorsam ilk cümle. Eskiden Bodrum şimdi olduğu kadar kalabalık olmadığından yabancı çehreler hemen dikkatimizi çekerdi. Yabancı çehrelerin dikkatimizi çekmesinin nedeni ne? O dönemler şimdiki kadar kalabalık olmaması. Bu burada bir neden var. Nedeniyle verilmiş yargı var. Bu yanlış bir ifade olur o zaman. Olay oluş sırasına göre anlatılmıştır. Evet, başından sonunu okuduğunuz zaman sıralamanın oluş sırası olduğunu görebilirsiniz. Gözlemlerden yararlanılmıştır. Bir yerde betimleme varsa zaten orada gözlemden yararlanılır. Biz, metne dönüyorum, bir adamdan bahsederken işte gözünün çekik olduğunu, elmacık kemiklerinin çıkık olduğunu, kısa boylu olduğunu, bacaklarının çarpık olduğunu ancak ve ancak onunla ilgili gözlemler yaparak söyleyebiliriz. Gözlemlerden yararlanılmış, nedeniyle verilen yargı yoktur ifadesi yanlış ve cevap da B seçeneği olacak.
Bu metinde altı çizili sözcükler vardı. Dönüp bakacağım biraz sonra. Yukarıdaki metne göre altı çizili sözcükler hangi anlamda kullanılmıştır? Dönüyorum metnimize. Bir balet kelimesi var. Bir de sahne sözcüğü var. Bunlar sahne sanatları ile ilgili e, özel anlamlı kelimeler. Bir alanla ilgili sınırlı ve özel anlamı olan sözcüklere terim diyorduk. Terimler de terimsel anlamda kullanılmış olur. Bu sorunun cevabı terimsel anlam olmalı. Bir başka soru yine cümlenin anlamı ve yorumu ile ilgili. Yukarıdaki metinde altı çizili sözün anlatım türü nedir diye sorulmuş. İstanbul'un bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren çekilmiş pek çok fotoğrafı var. Bu fotoğraflar tarih sırasıyla izlendiğinde kentin yaşadığı değişimin büyüklüğü net bir şekilde görülür. Ünlü mimar Le Corbusier'in bir meyve bahçesidir dediği o eski İstanbul'un yerini bir meyve bahçesidir. Dikkat ederseniz tırnak içinde alınmış ve demek sözcüğüyle sürdürülmüş. Başkasına ait bir cümle hiç değiştirilmeden tırnak içinde veya sonuna virgül getirilerek aktarılırsa ve bu ifadenin arkasında da demek sözcük kullanılırsa orada doğrudan anlatım yapılmış olur. Doğrudan anlatım. Dolaylı anlatım neydi? Dolaylı anlatım başkasına ait bir sözün biçimce değiştirilerek aktarılmasıydı. Yani bir meyve bahçesi olduğunu söyler gibi bir ifade kullanılsaydı dolaylı anlatım olacaktı. Öznel anlatım anlamı, değeri kişiden kişiye değişen anlatım. Biz başkasına ait bir sözü aktarmışız altı çizili ifadeyle. Biz öznel bir değerlendirme yapmamışız. Örnekleyici anlatım bir durumu kanıtlamak ya da somutlaştırmak için altı çizili sözle herhangi bir örnek verilmemiş. Bu bir tanık gösterme olabilir ancak alıntılama olabilir ve başkasına ait sözler hiç değiştirilmeden aktarıldığı için doğrudan anlatıma baş vurulmuş bu sorumuzda da. Evet sevgili öğrenciler, bu soruyla bu dersimizi de tamamlıyoruz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.